Akıllı lens ameliyatları, gözlerin doğuştan gelen ve yaş ilerledikçe artan miyopi, hipermetropi ve astigmatizma gibi görme bozukluklarını düzeltebilen bir ameliyattır. Bu ameliyat, gözlerin içine bir lens yerleştirilerek yapılır ve gözlerin doğal lenslerinin yerine kullanılır. Akıllı lensler, gözlerin gün içinde değişen görme ihtiyaçlarına göre odaklanabilen lenslerdir. Akıllı lens ameliyatları çeşitli riskler taşımaktadır. Bu riskler arasında en sık karşılaşılanlar şunlardır. Enfeksiyon, akıllı lens ameliyatı sırasında gözlerin içine bir lens yerleştirilir. Bu nedenle enfeksiyon riski bulunmaktadır. Bu riski azaltmak için, ameliyat öncesi ve sonrasında doktor tarafından verilen hijyen kurallarına uymak önemlidir. Kanama, akıllı lens ameliyatı sırasında göz içi kanaması riski bulunmaktadır. Bu riski azaltmak için, ameliyat öncesi ve sonrasında doktor tarafından verilen hijyen kurallarına uymak önemlidir. Kornea hasarı, akıllı lens ameliyatı sırasında kornea tabakasının hasar görme riski bulunmaktadır. Bu riski azaltmak için, ameliyat öncesi ve sonrasında doktor tarafından verilen hijyen kurallarına uymak önemlidir. Başarısızlık, akıllı lens ameliyatı, herhangi bir ameliyat gibi başarısızlık riski taşımaktadır. Bu riski azaltmak için, ameliyatı yapacak doktorun deneyimine ve tecrübesine dikkat edilmelidir. Sonuç olarak akıllı lens ameliyatları, gözlerin doğuştan gelen ve yaş ilerledikçe artan görme bozukluklarını düzeltebilen bir ameliyattır. Ancak bu ameliyat, çeşitli riskler taşımaktadır.